Arkadaşlar şimdi de e, kaput kısmında bize neler soruluyor bunlara bakalım. Kaputu açmak için hemen şurada bir kolumuz var. Bu kolumuzu şöyle kendimize doğru çektiğimizde kaputumuz açılıyor. Sonra burada bir kol daha var. Hemen şu amblemin yan tarafında elimizi şöyle ittiğimizde içeriye hafiften sola doğru çekiyoruz ve kaldırıyoruz. Şu şekilde sola doğru çekiyoruz ve kaldırıyoruz kaputu. Burada bize sorulanlar sigorta kutusu, hava filtresi, hidrolik fren yağı, akü, motor, motor yağ kapağı ve yağ çubuğu. Yani biz motorun içine yağı buradan koyuyoruz. İçindeki yağ seviyesini de bu çubuk yardımıyla ölçüyoruz. Motor soğutma suyumuz, radyatörümüz şu panelin hemen altında. Şurası silecek suyumuz. Şuradaki işaretlerden de bir bahsedeyim. Şu işaret akü arıza ışığıdır. Şu hararet göstergesidir. Ekranda, aracın içinde ekranda yanar. Şu işaret ise motor yağ seviyesinin ikazını verir bize. Eğer yanıyorsa motor yağ seviyesi azalmıştır. Bakın aynı işaretten motor yağ kapağının üzerinde de var. Sınavda ön panelden de buraları soracaklar. Şimdiden başarılar.